Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde bir mağazaya giren müşteri aldığı ürünün ödemesini yapmayarak mağazadan ayrıldı. O anlar iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Haliliye ilçesine bağlı Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde bulunan bir mağazada hırsızlık olayı yaşandı. İddiaya göre Şanlıurfa'da bebek mağazasına giren müşteri bir ürün seçerek kasaya doğru ilerledi. Ancak kasa görevlisine üzerinde nakit olmadığını, bu nedenle kredi kartından ödeme yapmak istediğini açıkladı. Daha sonra mağazadan çıkan kadın bir daha da geri dönmedi. Yaşanan hırsızlık olayı iş yerinin güvenlik kamerasına yansırken müşterinin mağazaya dönüş yapmaması üzerine kasa görevlisi aldığı telefon numarasını aradığını fakat hiçbir şekilde telefona cevap vermediğini belirtti. Olayı emniyete bildirdiğini belirten mağaza işletmecisi Sahra Topal, böyle durumlarda başkalarının da mağdur olmaması için kadının bulunmasını istedi.
Kaldım. Arkadaşımı da çağırdım burada durması için. 7.30-8 sıralarında bir bayan gelmiş. Müşteri gibi alışveriş yapmış. Ödeme yerine gittiğinde kartını red vermesi sonucunda hemen nakit parayı alıp geleceğim diye ürünleri de alıp çıkmış buradan.
Hı hı.
Daha sonradan ses seda yok, geri dönmesi yok.
Bir daha size geri dönüş yapmadı mı?
Hayır, hiçbir şekilde geri dönüş yapmadı. Biz de müşterilerden numara alıyoruz.
Hı hı.
Numarasını aradık, mesaj attık, hiçbir şekilde geri dönmedi.
Peki ne kadarlık bir ürün aldı sizden?
300 liraya yakın bir ürün aldı. Biz de butik olduğumuz için hani insanlara güveniyoruz, müşterilerimize güveniyoruz. Fakat bu şekilde bizim esnaf olarak güvenimiz de sarsılıyor müşterilerimize. Mahcup oluyoruz. Yani şimdi biz müşteri geldiği zaman sonradan ödeme yapacağım dediği zaman güvenelim. Hani daha sonrasında da ödemesini alalım istiyoruz ama bu şekilde olduğu için güvenimiz tamamen sarsılıyor.
Peki ne yapılmasını istiyorsunuz bu konuda?
Bu konuda emniyetten özellikle bu konu için ilgilenmesini istiyorum. Çünkü bu böyle vakalarla çok ilgilenilmediğini biliyoruz yani.
Hı hı.
Bununla ilgilenmesini istiyoruz biz.
Yani eğer sizinkiyle ilgilenmezse daha birçok kişi bu şekilde mağdur olur.
Aynen, birçok kişi mağdur olacak, bunu biliyoruz biz. Ve kimsenin, esnaf olarak hiç kimsenin mağdur olmamasını istiyoruz.
Peki şu anda sizde o anın görüntüleri var mı güvenlik kamerasının?
Tabii ki, tabii ki hepsi elimizde.
Şu an durumu emniyete bildirdiniz mi?
Tabii ki bildirdik. Onlar da inşallah konuyla ilgilenecekler. Biz kendisine de görüntüleri gönderdik yine internet üzerinden.
Ürünü alan şahsa gönderdiniz.
Tabii ki ama hiçbir şekilde geri dönüş yapmadı.